Oraya gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bize göre mesela bu bir ön giriş olsun. Çünkü bu söyleyeceğim şey bizim hayatımızda ya Peygamber Aleyhisselam da acaba niye böyle en ufacık bir harfe bile böyle şey koymuş, tepki koymuş der bizim insanımız. Çünkü peygamberin sözlerini sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala'nın sözlerini her şeyi hafifleştirdiği için hiçbir şeyin ağırlığı yok. Ağırlık olan şey ne? Genelde ağırlık olan şey bizim hayatımızda paramız var mı? Cebim ne kadar dolu? İnsanlar bana ne kadar iltifat ediyorlar? Etrafımda kimler var? Veya makam sahiplerinin yanında benim bir yerim var mı falan. Allah muhafaza etsin. Yani Allah Teala katında hiçbir itibar olmayan, hiçbir kıymeti olmayan şeylerin peşinde hayatımız tükeniyor. Zannediyoruz ki bizim hayatımızda bir kıymet var. Bak Peygamber Aleyhisselam niçin uyarıyor sahabeyi? Bir gün bir adam işte Efendimiz sahabe şeyini vermiyor. Yani ismini vermiyor bu rivayette. Başka rivayet okuyacağız. Onda ismini veriyor. <clears throat> Bir hatip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında söz alıp Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuş olur dedikten sonra Allah'ı ve Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem ayrı ayrı gelmek yerine, ayrı ayrı anmak yerine ikisini bir zamirde birleştirerek, yani hüma zamirini kullanıyor. Onlara isyan eden de, yani o ikisine, Allah'a ve Resulüne, o ikisine isyan eden ise diye konuşmaya başlayınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, sözünü kesti ve ona ne dedi biliyor musun? Sen kavminin ne kötü hatibisin, kalk oradan ve git şuradan dedi. Ne dedi adam? Adamın dediği şey şu: Her kim Allah ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuş olur. Her kim de o ikisine, devamını getirmedi. Aslında devamında ne diyecekti? Her kim de o ikisine isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Yani sapıtmış olur diyecekti adam. Ama daha sözünü bitirmedi bile. Ne dedi? Ve huma dedi. Yani o ikisine. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam neden müdahale etti? Çünkü sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Allah Teala katına çıkartamazsın. Öyle bir şey yok. Allah burada, Resul de burada değil. Böyle diyemezsin. Yasak bu. Allah yaratıcı, Resulullah kim? Yaratılmışların en kerim olanı. Bu kadar. Sen onu ikisini, yani Allah Teala'yı ve Resulünü aynı zamirde zikredemezsin. Bakın başka bir deyince şurayı okuyalım. Bir zeyil düşmüş buraya. Ondan sonra diğer rivayet okuyacağız. Sahih Müslim'deki rivayet daha fazla bilgi ihtiva etmektedir. Buna göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında konuşan bir adam Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuş olur. Onlara karşı gelen ise doğru yoldan sapar deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sen ne kötü hatipsin. Onlara karşı gelen deme. İsimlerini ayrı ayrı söyleyerek Allah'a ve Resulüne karşı gelen de.
Çünkü Allah ve Resul nedir? Karşı gelme, itaat etme noktasında aynı çizgide değil. Allah yaratıcı, bunu unutmayın. Burada çok ince bir çizgi var yani. Buraya kaçırmayalım inşallah. Ve bu Hatib'in Tay kabilesinin reisi Adi İbni Hatim veya Sabit bin Kays olduğu söylenmektedir. Ebu Süleyman el-Hattabi bu konuya şöyle açıklık getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatib'in onlara karşı gelen, yani o iki zamiri işte, söyleyen وَمَنْ يَعْصِهِمَا يَعْصِهِمَا yani oradaki hima zamiri diye ikil tesniye zamiri kullanarak Allah ile Resulullah'ın adlarını sanki onlar birbirine eşitmiş gibi kullanmasından çok rahatsız oldu. Yine bu hadisi açıklarken hatibin onlara karşı gelen ve men yasihima ifadesi üzerinde duraklamasının Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hoşuna gitmediğini söyleyen de olmuştur diyor. Sahih bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'a ve Resulüne karşı gelen kimse doğru yoldan sapar buyurduğu ifade edilip hatibin onlara karşı gelen diye duraklamasından söz edilmemesi Ebu Süleyman el-Hattabi'nin bu ifadeye getirdiği yorumun diğerinden daha doğru olduğunu göstermektedir demiştir. Yani Peygamber aleyhisselam Allah'a kulluk konusunda, Allah'a itaat konusunda o kadar hassas ki hiçbir yaratılmış kul Allah'a denk değildir. Böyle bir şey yok. Yani her gün okuyoruz ya işte İhlas Suresinde hemen her gün bir vesile okuyoruz değil mi? Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu kufuven ahad. Hiçbir şey onun dengi falan değildir yani. Böyle bir şey yok. Ve başka bir zaman mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konularda sahabenin üzerinde ne yapıyor? Çok hassasiyetle duruyor. Çünkü mesele Allah'a kullukla alakalı abi. Mesela bir gün böyle Medine'de düğün var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrif etmiş o düğüne ve oradaki çocuklar böyle tef çalıp ilahiler, kasideler okuyorlar, şiirler okuyorlar. Sözün bir yerinde diyorlar ki bize Allah bize öyle bir peygamber gönderdi ki o yarını bugünkü gibi bilir. Peygamber Aleyhisselam diyor ki orada durun. Bu sözü söylemeyin ama diğerlerini söylemeye yine devam edin. Çünkü yarın ne olacağını ben de bilmem.
Ya.
Bize ne öğretiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Bir çizgi öğretiyor, çizgi. Çizgi nedir? Kendisinin de bir beşer olduğudur. Kendisinin de bir insan olduğudur. Diğer insanlar gibi. Ama Allah'a kullukta nasıldı? Allah'a kullukta en mükemmeldi. Adımlarını ona göre atacaksın. Adımlarını onu takip ederek atacaksın.